Selim Bey, Asım Bey biraz gecikecekler bu sabah. Sedef Hanım'la kahvaltıdalar.
Harika. Ender Hanım beklesin.
Sağ ol Nermin.
Ya bu konuşma zaten üçümüzün arasında olacaktı. O zaman niye bana haber verilmiyor kahvaltıya giderken? Hayır yani benim yanımda konuşulmayacak ne konuşuyor olabilirler?
Hayatım, Sedef'in boşanma davasıyla ilgili de olabilir.
O zaman da senin olman lazım yanlarında. Sen niye burada bekliyorsun ki? Zaten bu ailede benden başka herkes kafasına göre hareket ediyor. Bir ben edemiyorum.
Bugüne kadar neyi istedin de yapamadın sevgilim?
Ben bütün önemli kararlarımı alırken babamın karşısında iki büklüm oldum. Onu ikna edeceğim diye canım çıktı. Ama Sedef'in böyle bir derdi oldu mu? Olmadı tabii. Bize neler çektirdiğini hatırla. <laughs> Seninle evlenmemem için neler yaptığını bir hatırla mesela.
Ya bizim evliliğimizle ne alakası var şimdi? Hep aynı şey mi? Ya sen çulsuz asi bir öğrencinin tekiyle evlenmek istedin. Asım Şekip Kaya şimdi ikinci baharını yaşamak için kendine bir eş seçiyor.
Sen çulsuzdun, evet. Ama cesur ve asi olduğun için benim kocam oldun. Sevgilim. Koskoca Asım Şekip Kaya'yla da senden başkası başa çıkamazdı zaten.
Sen şimdi bana iyi bir şey mi söyledin? Emin olamıyorum. Ve kendimi daha mutlu hissetmem gerekmez miydi? Yani sen babanı gıcık etmek için benimle evlendin.
Kesinlikle.
Ya 20 sene sonra bunu anlamam çok iyi oldu. Gerçekten.
Günaydın.
Günaydın Sinan.
Ne haber?
İyilik. Efendim, kahveniz.
Ah, çok teşekkürler.
Kusura bakmayın, ben sizin geleceğinizi bilmiyordum. Ama buyurun.
Her sabah böyle karşılanmak ne güzel olsa gerek.
Evet, yönetim katına çıkmak hiç içimden gelmiyor. Vallahi dergi çok daha eğlenceli.
Bence de.
Sude Beylice uzun bir süre dergiye gelmeyecek gibi görünüyor.
Öyle görünüyor.
Ne olsun? Biz de bakarız başımızın çaresine.
Aynen.
Her şey yolunda mı?
Tabii. Tabii yolunda.
Benim yarın reklam verenlerle bir toplantım var. Görüşürüz.
Kolay gelsin.
Ha, bu arada müsait olduğunda bir alo yaparsın bana.
Tamam. Ne oldu?
Her şey yolunda ama. Ne kadar ukala bir şey bu ya.
Hatırını sordu işte adam, ne var?
Nasılsınız diye de hatır sorabilir canım. Her şey yolunda mı öte de ne? Yok bir de bir müsaade olunca ara falan de. Sonrasında Asım Şekip Kaya Şirketler grubunun başına geçti.
Şş, çok ayıp.
Günaydın.
Merhaba.
Kusura bakmayın, biraz geciktik.
Sedef'le beraber Sude için yüzük seçmeye gittik.
Ya küçük bir rüşvetle motive oldum, ne yalan söyleyeyim. İmzalanmış bile.
Evet, nişan açıklamasını yapmadan önce avukatların huzurunda imzaladık. Ben kızlarımın düştüğü hataya düşmem. Önlemimi alırım.
Niye çoğul konuştunuz Asım Bey? Evliliğimiz süresince hiç istifade ettim mi sizden acaba? Evi de kuruşuna kadar ödedim. Satın aldım sizden.
Geçen yıla kadar ödüyordun.
Hı. Hayatımda size ait hiçbir şey yok yani. Hiçbir şey.
Kızımdan başka.
Ay baba rica ederim.
Tabii o var diye zaten.
Konuyu gereksiz bir yere getirmeyelim lütfen.
Evet, şimdi konu siz değilsiniz zaten. Şimdi Sude hiç tereddütsüz bu evlilik sözleşmesini imzaladı yani, öyle mi?
Evet. Ve bunun bilinmemesini özellikle benden rica etti. Ben de sizlerden rica ediyorum. Özellikle senden rica ediyorum Sedef. Aramızda kalsın. Hı?
Peki. Niye böyle bir şey yaptı ki? Yani yüksek topuklularıyla kayıp da kafasını havuzun kenarına falan vurmadıysa.
Sevgilim, siz pek önemsemiyorsunuz ama Asım Şekip Kaya'nın soyadı hala altın değerinde.
Bence elmas değerinde.
Yeni bir dünyayı sadece istemek, sadece beklemek, ummak değil, yaratmak gerek. O yaratım hepimizin hayatlarını daha kreatif bir tasarıma götürecek. Göreceksiniz. Ama önce kendi hayatlarımızın yaratılması gerek. Kendi gücümüzün farkında olmadığımız bir gelecek mümkün değil. Kendi hayatlarımızı yaratmadan o yeni dünyayı da yaratamayız. Önce kendimiz. Ama biliyor musunuz? İşte o zaman kendimiz için yaptığımız her şey kapsamlı bir dönüşümle toplum içinde olacak.
Nasıl gidiyor?
İyi. Çok iyi.
İyi.
<laughs> Bin yıl geçti hala aynı şeyi söylüyor. Niye? Ona biat etmedim diye. Bütün mesele bu. Keşke cebine parasını koyduğu bir damat olsaydı da tepesine binseydi. Tıpkı sizin tepenize binmek istediği gibi.
Selim'cim.
Senin için de elmas değerinde miydi bu soyadı? Sana mıydı bütün bu laflara?
<laughs> Ya bırak Allah aşkına.
<laughs> Asım Şekip Kaya'nın kızı olduğumu öğrendiğinde 5 kilometre uzağa kaçtı. Sen ne diyorsun?
Vay!
Öyle dikkatimi çekti zaten. Sonra tanıdıkça onun ne kadar cesur, ne kadar mücadeleci olduğunu görünce ben de onun için mücadele ettim.
Babanla savaşabileyim diye mi tavladın beni?
Hayır canım, hayır. Bunun cevabını yıllar önce psikoloğuma vermiştim ben. Öyle değil tabii.
Bunun için psikoloğa da mı gittin? Bana anlatmadığın ne kadar çok şey var.
Hadi canım, hadi benim çok işim var daha, hadi. Şaka bir yana bir sürü de iş birikti bugün.
Hı.
Bundan sonraki iki toplantıyı dışarıya ayarladım. Artık katılırsın diye düşünüyorum.
Ah, çok iyi olur. Bugün ofise tıkılmak hiç iyi bir fikir değil gerçekten.
İyi çalışmalar size.
Sağ ol canım.
Hadi. Beni de Nişantaşı'na atarsın artık.
Olur.
Tek başına ne kadar çabalayacaktın ki zaten? Böyle bir dergiyi ayakta tutmak, hele o yaşta. Başlı başına dava.
Öyle tabii. Yürümedi de zaten. Kapandıktan sonra da yerine bir yenisi için ne güç bulabildim ne de kaynak kendime. Sonrası malum hikaye. İdealizmin sonu.
Ha. Yazık ama. Ya teslim olmana üzüldüm.
Paran varsa sistemle de mücadele edebiliyorsun.
Ama mücadeleden <laughs> vazgeçmezsen de sonunda mutlaka para kazanıyorsun.
Doğru, o da doğru. Demek ki ben biraz erken teslim oldum. Haklısın.
Selim'cim, Mira ile Yaman bugün ilk defa baş başa yemeğe çıkacaklarmış.
Ya.
Mira Sude'nin kızı. Yaman?
Bizim manevi oğlumuz.
Vay be. İki tane boyun kadar oğlun olduğuna kimseyi inandıramazsın.
Mira ile Yaman gidiyorlar.
Yaman!
Çok güzel bir ailem var.
Öyle. Çok şanslıyım.
Ben izninizi isteyeyim.
Ya gidiyor musun? Kalsaydın yemek yiyelim birlikte.
Teşekkür ederim. Zaten yeterince zamanını çaldım ailenden.
Olur mu canım öyle şey?
Görüşmek üzere. Yine bekliyoruz. Ben de sana sandığımı açarım bir gece.
Memnun olurum.
Babanın müstakbel eşinin evinde olduğunu biliyor musun?
Evet, Sude yemeğe davet etmiş. Kızlarla ısınma turları.
Mira daha yörüngesine girmemiş ama Asım Şekip Kaya'nın. Sıyırdı hemen.
<laughs> Bir de düşünsene. Baban yan eve taşınıyormuş. <laughs> Her sabah gözünü bir açıyorsun, Asım Şekip Kaya. <laughs> Havuza bile takım elbisesiyle giriyor. <laughs>
Seninle evlenmeden önce biliyorsun onunla yaşıyordum. O hallerini iyi bilirim.
E işte bana bu yüzden de teşekkür etmen lazım aşkım. Seni babandan kurtardım. <laughs> Ama sen bunu da psikoloğunla konuşmuşsundur. Kızma tatlım, kızma. Takılıyorum.
Ama sen bu aralar bana biraz fazla takılıyorsun. Neredeyse sürekli tartıştığımızı zannedeceğim.
Yanılıyorsun.
Bak, işte tam bu ifade. Gülümsüyorsun ama sürekli iğneliyorsun.
Ama şimdi sen de aynı şey yapıyorsun.
Yaman'a ne hediye alacağız? Aklında bir şey var mı?
Hayır. Ne alalım?
Madem öyle niye birdenbire babamla evlenmeye karar verdi bu kadın Selim?
Ya bence ciddi bir şey değildi. Altı dolu değildi yani Kenan'la ilişkilerinin. Başladığı gibi bitti belli ki.
Babamla bir ilgisi olamaz. Çok önceden yaşandı bitti diyorsun yani. İyi ama Kenan Altınkoy'a geleli ne kadar zaman oldu ki? Daha ne kadar geriye gidebilir bu ilişki?
Tamam işte. Öylesine bir şeydi, anlık bir şeydi demek ki. Kenan'ı ümitlendirmemek için babanın teklifini kabul etti Sude.
Sude evlilik sözleşmesini imzaladı Selim. Bence bunda bir tuhaflık var. Vazgeçmek zorunda kaldığı şey paraysa bence bunun üzerine örtmek için olabilir.
Ya babanın haberi vardı bu durumdan diyorsun.
Yok artık. O kadarını hiç sanmıyorum.
Doğru. Asım Şekip Kaya'dan bahsediyoruz bir yandan.
Seni ben davet ettim. Selim senin derginin ilk sayılarını bulmak için dolabı bir daldı. Sana gösterecekleri varmış.
Ben de okuldayken popülerdim. Yalnız sen değil.
Gerçekten merak ettim.
Ya bu tavuk da kart aldı bir zamanlar. <laughs>
Sen her zaman kartalsın sevgilim.
Canım.
Selim'ciğim bir gözümüz Kenan'ın üzerinde olsun. Hı. Bir huzursuzluk çıkmasın.
Tamam, eline vururum birazdan.
Şaka yapmıyorum.